Bugün UATT olarak iyilik hakkında bir video hazırladık. UATT iyiliktir. Hepinize iyi seyirler. İyi günler. Bugün iyilik günü.
Evet.
Size zahmet bir kağıt çekip bir iyilik yayar mısınız?
Tamamdır. Hemen çekiyorum. Gün içinde arkadaşına motive edici mesaj gönder. Gönderelim hemen.
Hemen.
Hemen gönderiyorum. Gücün var, sevgin de var.
Artık onu siz bilirsiniz.
Evet, okuyorum. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var, sevgin de var.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün iyilik günü ilan ettik.
Hı hı.
Bir kağıt çekip iyiliği yayar mısınız?
Hemen çekeyim.
Evet, ne yazdı?
Ailene sevgi dolu bir teşekkür mesajı at.
Size zahmet atar mısınız? Evet. Tamamdır. Videoya kameraya gösterebilir miyiz?
Göster.
Teşekkürler, iyi günler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Ben de çekeyim bakayım ne olacak yani.
Tabii hocam, buyurun. Tamam, siz çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok merhabalar. Bakalım ne çıkacak. Bir arkadaşına teşekkür et diyor. Ben bir gruba teşekkür etmek istiyorum. Size teşekkür etmek istiyorum.
Tabii.
Çok güzel çalışma. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler hocam.
Görüşmek üzere.
İyi günler. Merhabalar abi, kolay gelsin. Abi unuttuğumuz bir yaramız olan insanlara iyilik yapmayı unuttuk. Bir kağıt çekip iyilik yapar mısınız?
Bugün bana kahve ısmarlayacaksınız.
Bugün bir arkadaşına kahve ısmarlayacak mısın abi? Artık abiye ısmarlarsın.
Zaten sabahtan beri kahve isteyip duruyor.
Abi aynen.
Buna kahve ısmarlayayım. İçsin.
Tamamdır abi, çok teşekkür ederiz. Sadece bir kağıt çekeceksin, iyilik yapacaksın.
Şey değil. İyi günler.
Vallahi dayı bir tanesi. En yakın arkadaşına sarıl. Dayı, <laughs> dayı gel dayı, birlikte sarılalım. Evet dayım benim be. Allah razı olsun dayı.
Bir dakika, çocuklar var. Arkadaşlar nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bugün iyilik günü. İyilik günü ile alakalı ufak bir program yaptık. Bir kağıt çekin bakalım ne çıkacak.
En yakın arkadaşına sarıl.
En yakın arkadaşın kim?
Sınıfta Ahmet Berk.
Bu senin olur, bu arkadaş.
Kuzenim.
Kuzenin mi?
Kuzenim.
Tam en yakın arkadaşın olur mu?
Olur.
Tam birbirinize sarılın o zaman iyilik günü diye. Sıkı sıkı. Teşekkür ederim. Kağıt sizin olabilir.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün iyilik günü ilan ettik de bir kağıt çekip iyilik yapar mısın?
Tabii.
Çıkan kağıdı sesli okursanız.
Hata yaptığın birine özür mesajı at.
Güzel bir kağıtmış, evet. Bekliyoruz. Hata yaptığınız kişi herhalde var, hemen buldunuz.
Vardır, hatası olmadı. Mesaj at diyor ama.
Arayın arayın.
Alo. Buse. Yaptığım hata için özür dilerim.
Ne?
Seni kırdığım için özür dilerim.
Ne konuda?
Geçenki olayda biraz kırmış olabilirim, özür dilerim.
Ha, sorun yok.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba.
Bugün iyilik günü ilan ettik. Bir kağıt çekip iyiliği yayar mısınız?
Tabii. Ben de çekeyim.
Ne yazdığını sessizce okur musunuz?
Ailene sevgi dolu bir mesaj at.
Evet, bekliyoruz. Aileden herhangi biri de olabilir.
Hemen anneme yazıyorum o zaman.
Tabii.
Ee,
Kameraya da gösterebilir miyiz?
bir saniye.
Evet, kameraya gösterelim. Biraz daha yaklaşalım. O zaman arayalım. Arayalım.
Arayayım mı?
Arayalım.
Tamam. Açmıyor.
Önce bir bildiriyi verin de sonra hoparlörü alalım.
Açmıyor sanırım. <laughs>
Evet, mesaj.
Şimdi ben röportajdayım. Hoparlörü alacağım sesini, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim sana. Tamam mı? Hoparlörü alıyorum sesini. Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Seni çok seviyorum. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyor muyum bilemedim anneciğim.
<laughs> Seni çok seviyorum anne. İyi ki varsın.
Allah Allah.
<laughs> Kadın da inanamıyor.
Yani biz gördüğümüze inanırız.
Şaşırdım yani.
Tamam, çok öpüyorum ben seni. Görüşürüz.
Ben de seni öpüyorum anneciğim. Benim sevdiğim belli de seninkini şüpheli.
Evet arkadaşlar.
Anne kapat, anne kapat.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, duyduğumuza inanırız. Lütfen ailemize önem verelim. Zaten videoyu çekmemizin amacı da bu. Unuttuğumuz bazı şeyler var.
Evet, bakalım ne çıktı. Fırına askıda ekmek bırak. Şimdi fırına gidiyoruz. Askıda bir ekmek bırakacağız artık.
Tamam. Merhaba, kolay gelsin. Askıda ekmek bırakmak istiyorum ama. Bir tane. Teşekkürler. Görev tamamlandı. Misyon pas.
Arkadaşlar, bugünkü içeriğimizin siz de farkındasınız. Ne yazık ki iyilik yapmayı fazlasıyla unutuyoruz. Küçük olan şeyler büyük mutluluklar uyandırabilir. Lütfen iyilik yapmayı, sevdiklerimize değer verdiğimizi göstermeyi unutmayalım. Videoya like atıp abone olmayı unutmayalım. İyi günler.